Ya arkadaşlar eski matematik hocamız yayına basar falan dedi. Şu matematik hocamız benden hoşlanıyordu.
Oha! Ne diyorsun sen?
Evet abi.
Yani.
Benden hoşlanıyordu. Bu orospu çocukları da benim sayemde geçti. Bunu da buradan itiraf ediyorum.
Oha!
Oydo.
Ben daha arkadaşlık olarak ne yapabilirim bir insana yani? Bir arkadaşımdan beklentin ne olabilir? Ben bu piçlere matematik sorularını verdim ya. Ya daha ne yapabilirim?
Oha!
Ben ne oha amına koyayım?
Nasıl aldın matematik sorularını?
Verdim evet, yaptım. Yaptım evet.
Nasıl aldın peki?
<laughs> Nasıl aldın lan? Nasıl aldın?
Soruları nasıl aldın?
Soruları diyorum, nasıl aldın?
Bir dakika, senin daha demin Samet'e dediğin laf beni biraz... <laughs>
Oğlum soruları nasıl aldım?
Bir dakika ya.
Soruları nasıl aldım? Gittik konuştuk, hani böyle şey yapıyorduk okulda falan.
Ha.
Ben şöyle bak, hikaye kısaca anlatayım arkadaşlar. Ben şimdi İstanbul'a ilk geldiğim sene, üniversitede başladığım sene, buradaki üniversiteme başladığım sene işe girdim, çalışıyorum.
Evet.
İkinci öğretim olduğum için gündüzleri çalışıyorum, akşamları da okula geleceğim. Kafamdaki plan proje bu. Zaten fizik bölümü falan filan okuyup bırakmışım ya. Zaten matematiğim belli bir seviyedeydi yani. Ve burada bunların gördüğü matematik düzeyi de çok basic matematik. Mat 1 görüyorlar yani hala. 4 işlem gibi bir şey yani. Bir gün matematik dersine girdim. Hanımefendi işte dedim ki böyle bir hocam dedim, bir konuşabilir miyiz dedim ders sonunda. Tabii dedi, konuştuk. Dedim ki ben dedim bu matematiğe çok hakimim. Çok biliyorum yani bu matematiği. Benim dedim bu dersten öğrenebileceğim herhangi bir şey yok. O yüzden dedim ben de çalışıyorum. Bu matematik dersi saat 5'te başlıyor. Benim işim de 5'te yani 5.30'lara falan sarkıyor bazen, anladın mı? Yani yetişemiyor diyeyim olabiliyor yani. Hani derse yetişemiyorum, devamsızlıktan kalmayayım diye. Benim için dedim bu dersten bir yoklama almasanız olabilir mi? Yani hani yoklama almazsanız ben zaten biliyorum. Beni bir idare edin ya, bu derse ben gelmeyeyim yani. İdare edin beni dedim yani. O da dedi ki idare edemeyiz. Nasıl yani dedim. Dedi ki yani yoklama almak zorundayım, gelmek zorundasın dedi yani. Dedim ki ama dedim çok biliyorum. Ya ben dedi bilemem ki dedi senin bilip bilmediğini. Ya dedim üniversite değil mi abi burası yani? Ya ben dedi bilemem dedi. İyi dedim, sen mi bilemezsin? Okey dedim. Her derse girdim. Ömer abi her derse gittim ondan sonra, tamam mı? Ama nasıl dersteyim biliyor musun? Tahtaya bir şey yazıyor ya. Dersi domine ettim yani. Kimsenin öğrenemeyeceği noktaya getirdim dersi, anladın mı? Bir şey yazıyor, ben cevaplıyorum. O yanlış yaptınız diyorum. Artık kadın yazarken titremelere falan başladı yani, anladın mı? O da heyecanlı tabii, öğretmenlik yaptığı için.
Daha yeni öğretmen. Genç.
Tabii tabii yeni öğretmendi. Yeni öğretmen. Kavun niye gülüyorsun acaba?
Kanka yok, aklıma canlandırıyorum da sahneyi. <chuckles>
Baba ne yaptım biliyor musun? Oturdum sıraya. Bak oturdum sıraya, tamam mı? Elime aldım kalemi, kağıdı. Ben zaten not almıyorum, hiçbir şey yapmıyorum. Tahta yazıyor. Tahta yazıyor, işlemi yapıyorum, söylüyorum. En son şunu dedi. Ya dedi ki söyleme de dedi, arkadaşlarına öğretebileyim dedi, tamam mı? E dedim ki ben dedim hani bildiğimi söyledim falan. Neyse abi ilk sınava girdik. Ben yüzlük cevap kağıdını verdim. Sonrasında bana dedi ki Çağrı istersen dedi sen dedi demiştin ya bana dedi gelmeyeceğim falan diye. İstersen gelme, arkadaşların da öğrensin. Çünkü gerizekalılar dedi anlayamıyor. <laughs> Bunların dedi ben bu kadar mal olduğunu bilmiyordum dedi. <laughs> Samet'i göstererek böyle yapıyor. <laughs> Bu dedi bu ayyaş dedi anlayamıyor. Ben buna dedi özel ders vereceğim ama dedi. Onun dedi belasını sikeyim dedi en son.
Konu ne ara ikinize
O zamanlar Ayyaş.
Dedim sakin ol.
geldi, ben onu <clears throat> merak ettim.
Dedim sakin ol falan böyle. Ben de dedim ki ya ben söylemiştim zaten. Tamam dedi gelmek zorunda değilsin bundan sonra dedi. Peki dedim ben de gelmeyeyim o zaman falan filan. Sonra baba bir şey oldu. Biz Facebook'tan mekleşmiştik zaten. Ha, derste şey demişti ya. Çin'e gitmiş bir yerlere falan gitmiş falan filan. Onları falan işte çocuklar eklemiş herkes falan filan fotoğraflarından falan bahsediyorlar. Aa oraya da mı gittiniz? Aa buraya da mı gittiniz falan filan diye. Öyle konuşma makara kukara falan filan derken sonra işte
<chuckles>
Ders notlarını verdi.
Aynen.
sonra ders notlarını verdi. Dedi ki sınavda dedi arkadaşlarım bunlar çıkar dedi. Bunlara dedi baksınlar.
Güzel.
Ben ne verdim bunlara dağıttım amına koyayım. Alın dedim bakın. Hayvan herifler dedim.
Sonuç?
Sonuç derken abi?
Yani geçebildiler mi sınavda?
Sonuç bizi geçirdi abi o dersten.
Yok geçemedi gerizekalılar.
Yok lan ben verdim matematiği.
Verdin mi?
<chuckles> Ben verdim o ders.
Geçemeyen var ama öyle söyleyeyim yani. Hala geçemeyen var.
Var var Muhammed geçemedi.
Yani bak soruyu verip cevabını... Bak soruyu veriyorum ya. Bak şöyle tepkiler alıyorum abi bak. Sen anla yani bak seviyeyi anla diye anlatıyorum bak. Soruları vermişim bana ne diyorlar? Cevapları nerede? Benim amında cevapları. <laughs> Allah belamı versin bak.
Ya abi sınıf o kadar gerizekalıydı ki bak bir tane derste kopya çekiyoruz tamam mı? Visual Studio 2010 var o zaman değil mi?
Evet.
2010 kullanıyorduk değil mi lan biz?
<laughs> 2010 kanka.
Bak 2010'da bir tane çocuk kopyayı hazırladı.
2010 evet biz de kullanıyorduk.
Teşkilata bak ama biz de öyle bir teşkilat kurduk ki abi.
Dışarıdan abi 2010 programında Visual Studio 2010'da hazırlandı bak burası önemli.
Bak bilgisayarlara ya sus ben anlatıyorum amına koyayım.
Pardon özür dilerim sikeyim belanı.
Bilgisayarlara trojan yükledik abi. Tamam mı? İnternet açık. Evden benim abim giriyor bilgisayarlarda. Yapan bir tane çocuk var tamam mı? Onun bilgisayarından yaptığı dosyayı alıyor. Bizim diğer bilgisayarlara gönderiyor. Neyse abi 2010'da yapmış çocuk almış. Herkesin bilgisayarına göndermiş. Bir tane bilgisayarda da şey kurulu. 2010 kurulu değil amına koyayım.
Bak onu ben şöyle bir anlatayım önden bilgi vereyim sen sonra anlatmaya devam et.
2008 kurulu.
İlk sınıfa girdik ya. Dedi ki ya hoca dedi ki işte masa 22'ye dedi oturmayın. Çünkü orada 2010 yok. Orada 2008 var. Çünkü ben size 2010'da yapmanızı istiyorum. Yani 2010'da yapacaksınız yani verdiğim şey. 2008 orada 2008 var. Oraya boş bırakın dedi. Tamam mı? Ama masa 22'nin konumu da o kadar 10 numara bir yerde ki. Çünkü bizim bütün teşkilat orada. Masa 22'de daha sadece yanımızda bir boş var, o da masa 22. Neyse abi dışarıdan trojan işlemlerini falan gerçekleştirdik. Samet'in abisine verdik abi. O dışarıdan işte işlemleri gerçekleştirdik. Bizim bilgisayarlara atacak. Biz de çekeceğiz abi. Yapan dosyasını paylaşacak, çekeceğiz. Biz sadece proje ismini değiştireceğiz, vereceğiz, sunacağız. Anlat gerisini madem öyle.
Neyse abi abim aldı bu dosyaları.
Abi değil bak burada insanlar var.
Herkesin
Burada hem Ömer abim okey ona da anlat. 2500 kişi de var burada. Onlara da doğru da anlat. Şerefsiz pis.
piç anlatıyoruz ya. Sus amına.
<laughs> Kitledin herifi.
Kuruldu bana amına koydum.
Unutturdu bana amına koyayım. Neyse. Abi gitmiş bu çocuğa da atmış, tamam mı? Bu gerizekalı da bak hiç dosyayı açayım, bakayım, şey yapayım yok. Olduğu gibi sadece dosyada yazan ismi değiştirmiş, Osman Alpaydın diye gönderdi hocaya.
Ver ver. TC kimlik numarasını da ver. Git ver.
Belki niye ifşa ediyorum?
Instagram'ını falan da ver de atsınlar çocuğa.
Belki ben yanlış isim kullandım. Millet bilmiyor ki bunu.
Oy, aynen öyle bu arada Samet.
Doğru dedi bu sefer.
İşte bu ay yaşını anlatmasını bu yüzden istemiyordum. <laughs> Anlat anlat. <laughs> Anlat da benim diplomayı yaksınlar. Anlat amına koyayım. Hocanın adını da ver. Evet.
Neyse abi sınav bitti. Sonuçları açıklamaya geldi hoca.
Hoca dedi ki bak oraya ben anlatabilir miyim lan Samet?
Anlat.
Hoca dedi ki arkadaşlar dedi sizinle dedi gurur duyuyorum dedi. Tamam mı? Oturuyoruz. Herkes de 10 numara yapmış. <laughs> Herkes de 10 numara yapmış. Hiç beklemiyordum dedi. Böyle güzel dedi. Sınav sonuçları dedi beklemiyordum dedi. Ama dedi bak herkes çok iyi ama dedi. Bir arkadaşınız var dedi. O dedi onu dedi büyük dedi tebrik ediyorum dedi. 10 numara hani ama nasıl övüyor anladın mı? Yani dedi, o dedi işte gerçek dedi bu dersin dedi gerçek adamı o dedi tamam mı yani? Tebrik ediyorum dedi ya onu dedi. Ben dedi onun ismini söyleyeceğim dedi sınıfça bir alkışlayalım dedi. Onu dedi bir tahtaya çıkartacağım. Çünkü dedi yani gerçekten dedi hiç beklemiyordum dedi. Tebrik ediyorum kendisini de dedi. İşte Osman'ı çağırdı. <laughs> Osman'ı kaldırdı. Biz alkışladık falan filan. Osman'cım dedi hepinizden dedi farklı dedi bir şey yapmış dedi. Yani normal bir sonuçta dedi yazılım öğretiyoruz ama dedi, bu denli de bir şey öğretmemiştik halbuki dedi yani. Ama dedi Osman kardeşimiz dedi. <laughs>
Önce 2010'u yazmış dedi.
Ben dedi 2010 projesi istemişim dedi. Osman dedi masa 22'de oturuyor dedi. Orada dedi 2008 var dedi. Visual Studio 2008 var. Bu kardeşimiz dedi önce dedi 2010 projesi bana verdi dedi. Önce dedi herhalde dedi 2010'u yazdı. Sonra dedi sınava yaptı ve dedi bana teslim etti. Ona dedi kocaman bir alkış yaptı. <laughs> Osman da dünyanın mal adamı böyle kaldı. Önce böyle seviniyor tamam mı? İyi bir şey denecek diye sevindi sevindi sonra böyle deyince. <laughs> Peki dedi bir şey sormak istiyorum. Nasıl yaptın diyor Visual Studio 2010'u.
Sınıf böyle mal abi yani. Düşün artık seviyeyi.
<laughs> Yani şöyle söyleyelim arkadaşlar. Güzel dönemlerdi yani. Keyifli dönemlerdi.
Üniversite güzeldi ya.
Ben kendi adıma şahsen yaşayabileceğim her şeyi yaşadım. O yüzden kafam rahat, içim çok rahat. Bir daha da o günlere geri dönmek istemiyorum. Bitti gitti abi. O yüzden 30 olmam. Allah belamı versin. Bak sana bir şey söyleyeyim. Ben 10 sene geri atsalar ben istemiyorum yani, anladın mı şu anda? 20'nin başına beni koy, intihar ederim yani şu anda. Öyle söyleyeyim sana.
Niye istemiyorsun lan? Rahat zamanlar değil mi?
Abi ya bitti abi, bitti gitti ya.
Sorumluluğun yok, bir şeyin yok.
Lanet olsun ya.
Abi bizi
Asıl hayat 25'ten sonra başladı baba. Yemin ediyorum sana 25'ten sonra hayat güzelleşti ya.
Haklı bu arada.
Siz ister misin ya? Şimdi sen abi 15 yaşına geri dönmek ister misin ya? İstemiyor bak.
Düşünüyorum.
Harbi misin sen?
Çocuğum olmasa belki isterdim, bilmiyorum ya.
Şu anki bir
Ne olmasa?
Çocuk olmasaydı yani o tadı almasaydım isterdim belki.
Doğru, çocuk faktörü var arkadaşlar şimdi.
O çocuk şeyini almış.
Çocuk olmasa evet fikri belki değişir de şimdi çocuk var yani.
Ben isterdim abi.
Samet istemesi normal çünkü Samet dünyanın en asosyal insanıydı o dönemlerde.
Ne asansörü lan, ben en sosyal.
Hadi
<laughs>
<laughs> Ne asansörü lan? Ne asansörü? Kimin asansöründen bahsediyorsun? Baba Samet'i ben bilgisayar başına kaldıramıyorduk. Samet'e gel dedik gelmiyordu. Çay içmeye bile bize gelmiyordu amına koyayım Samet.
Bir kere 2 gün uyumuşluğum var abi bunların yanında.
O anıyı anlatma istersen.
Neden? Çok mu içtin?
Buraya uygun bir anı değil.
<chuckles> Anlatayım mı abi bunu? <chuckles>
Yok onu anlatma. Eve bir girdim. Baktım Samet hala uyuyor. Bir gün kimse eve gitmedi. Ertesi gün bak abi. Bir gün bizdeydik tamam mı şimdi. Beraber oturduk, yattık, kalktık falan filan. Uyumamış. Herkes uyudu. Ertesi gün hiç eve gidilmedi. Eve hiç gitmedik. Ben annemlerdeydim falan filan. Ondan bir sonraki gün ben eve girdim. Bir baktım Samet içeride. Dedim ki kardeşim dedim bir şeyin var mı? Ne oldu? Ne yapıyorsun dedim oğlum sen burada. Bak kaç saat geçti kim bilir. 48 saat geçti üstünden. Bana böyle yaptı. <laughs> Susamış Kamil. Su diyor su. Dedim kardeşim. Ya eve gelmesem ölüyormuşum amına koyayım sana.
Kalkamıyormuş.
<laughs> Kalkamamış yataktan.
Ama var ya Ömer abi, oda nasıl bir oda biliyor musun? Bak yani öğlenin ortasında bile ışık bile girmiyor abi. Bırak güneşi. Hani kafanı kaldırdığın zaman hep gece zannediyorum. Ben de 2 gün uyumuşum öyle.
<laughs> Nevri dönmüş.
2 gün uyumuşsun.
Ama eksik anlattı neyse.
Ya bir gün uyursun anlarım da 2 gün de abartmışsın oğlum sen de.
2 gün nasıl uyuyorsun ya?
Uyudum kanka, su diye uyandım ya. Vallahi yataktan kalktım.
Oha sana ya.
Oğlum tuvaletin muvaletin de mi gelmedi uyanmadın?
Yalvardım bana.
Altına sıçmış abi.
Bir bardak su verdi.
Onu anlatmayayım dedim de onu da anlattırdı şimdi.